Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım var. Yeni taşındılar.
Benim adım.
Ama Ebubekir taşındı be. Yazık oldu.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Evet. Yeni arkadaşlarla. Evet. Mete biliyor mu saklambaç? Bak arkadaşlar size tanıtayım. Bu küçük olan Mete ve Beyza ve Kerem ve Hüseyin Alp. Şimdi saklambaç oyununa başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hazır mısın? Hadi nereye sayalım?
Arabada. Ama evet ama.
Neresi olsun? Tamam. O zaman burası olsun.
Tamam.
Burası.
Burası.
Tam burası.
Ben de biraz seçecektim. Çünkü beğendim orayı. Ama Mete.
Tamam şimdi Beyza.
Senin de.
Beyza oraya geç sayacağım. Arkadaşlar bu arada kendim de sayacağım. Oraya geçin, orada durun Beyza'nın olduğu yerde. Hayır saymayacağım. Beyza sen mi sayacaksın?
Hı hı.
Tamam say bakalım. Sadece dışarısı, içerisi yok. Beyza dur, kuralları anlatacağım. Evet arkadaşlar size de anlatıyorum. Dışarı çıkmak var. Ama evin içine girmek yok. Biraz zorlu olacak. Dışarıda saklanacaksınız. Beyza da içeri girebilecek.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Hadi sayıyor. Beyza dur, kaça kadar sayıyor? 10 mu?
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi. Ne oldu? Kerem mutlu musun video çekiyorum ha?
No.
Dur. Geliyor buraya geliyor. Buraya geliyor. Sobe. <laughs> Hadi be.
Ben sobadım.
Aa babam geliyor.
Baba!
Beyza çekil. Çekilin. Beyza hepimize oradan birdenbire nasıl yaptın ya?
Baba! Baba!
Evet Kerem. Şimdi ilk önce kim gözüktü?
Mete.
Mete saymayı bilmiyor. Saymayı biliyor musun Mete?
Mete bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sayar mısın Mete? Ha?
Do, epek var, şa. Şa.
Tamam. Ah.
Bak bu şa. 1, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam. Nereye saklansam? Buraya. Şurası olur. Tamam sessiz olalım. Dur lastiğe gideyim de. Yani çocuk bilir. Bu işleri. Nerede acaba? Ninja.
Ya.
Şöbe şöbe şöbe.
Neredesiniz?
Şurada şurada.
Nerede? Hadi bul. Hadi yoksa bak çamlak çömlek patlar.
Şurada şurada.
Orada çok durma bak. <gasps>
Şurada şöbe şöbe şöbe.
Oo!
Şöbe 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 şöbe.
Mete kazandı. Vay be. İlk önce beni gördü, ben sayıyorum. Hadi be. Hadi herkes saklansın. 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Neredesiniz? Ben çok büyük taktikli uzmanım ha. Arabanın altından. Oh Mete sobe. Arabanın altından bile kimin ayağına olduğunu bilirim. O yüzden Mete değil Kerem, sen buradasın. Lan. Kerem sobe. Beyza nerede acaba? Bakalım eski taktiklerden kim kalmış? Gösterme ihtimali yok sen. Sen göstermez.
Orada bak.
Beyza. Oh vay. Düştün mü?
Evet, sobe.
Acıdı mı?
Sobe.
Hadi be.
Sobe.
Hadi be. İlk önce Mete'yi gördüm ama Mete saymaz.
Bak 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 bak.
Düşüyor. Seni gördüm.
Ben kazandım.
Ay, evet. Kerem. Ay Kerem say. Çok hızlı koşma. Tamam dur. Mete sessiz ol. Lan. Lan oğlum ya.
Ya.
Nasıl görüyor?
Herkes ebeledi.
Ya ta burada nasıl görüyor?
Ben kız bu koşma sesini dinledim şuradan. Ve buradan sesini dinledim, uzaklaştığını duydum.
Hadi hadi hadi.
Ya karamaya bakayım dedim.
O zaman benim eski taktiğimi, çok önemli taktiğimi devreye soktun ha? İşte bu çok kötü hamleydi.
Şişi dedi.
Mete ben de seni ebeledim.
Şöbe şöbe şöbe.
Mete ben. Ben kötü kimi gördüm söyleyeyim. Ben kötü seni gördüm.
Hadi içeriye.
Tamam ben sayıyorum.
Bebe.
Tamam sayıyorum. 20'ye kadar hadi. Bak düşme ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be?
Mete. Gözüküyorsun. Kerem sobe, Mete sobe. Beyza kesin orada.
O Beyza orada.
Sen söyleyemezsin ki. O zaman sen ebe olacaksın iki kez.
Aa, ben bunu severim iki kez olmayı.
Tamam ya da evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne diyorduk sonra?
Ya buradayım.
Tamam Beyza, video bitti video. Ne söylüyorduk sonra? Like, abone.
Dur dur dur. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.